Evet, teknoloji ve ekonomi dünyasında adeta bir deprem etkisi yaratan bir haberle karşınızdayız. OpenAI, uzun zamandır beklenen GPT 5.1 güncellemesini resmen yayınladı. Peki bu hamle yapay zeka yarışındaki bütün dengeleri nasıl alt üst edecek? İşte bu analizimizde tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü bakın, bu sadece basit bir yazılım güncellemesi değil. Bu aynı zamanda yapay zeka pazarındaki liderlik savaşının en kritik hamlelerinden biri. Şimdi gelin hep birlikte bu stratejik hamlenin arkasındaki ekonomik dinamikleri ve teknolojik sıçramayı derinlemesine inceleyelim. Peki bu analizimizde nelere bakacağız? Hızlıca bir göz atalım. Önce bu lansmanın stratejik önemini masaya yatıracağız. Sonra getirdiği yenilikleri, rekabete etkilerini, ceplerimizi ve şirketleri nasıl etkileyeceğini ve tabii ki gelecekte bizi nelerin beklediğini konuşacağız. Ve ilk durağımız 12 Kasım 2025. Teknoloji gündemine adeta damgasını vuran bu lansmanın detaylarına iniyoruz. Peki OpenAI tam olarak neyi başardı ve bu neden bu kadar büyük bir olay?
Bakın, olay sadece daha zeki cevaplar vermesi değil. GPT 5.1 çalışma prensibinde devrimsel bir değişiklik sunuyor. Artık yapay zeka ona sorduğunuz sorunun ne kadar karmaşık olduğunu anlıyor ve ona göre ne kadar düşüneceğine, ne kadar işlem gücü harcayacağına kendisi karar veriyor. İşte bu uyarlanabilir akıl yürütme yeteneği hem verimlilikte hem de sonuçların doğruluğunda gerçekten de çığır açıyor.
Peki tamam, bu teknik detaylar harika da bizim için, yani son kullanıcı için ne ifade ediyor bütün bunlar? Gelin şimdi GPT 5.1'in getirdiği yeniliklere ve bunları günlük hayatta nasıl kullanabileceğimize odaklanalım.
OpenAI bize iki farklı mod sunuyor. Biri anlık mod. Hızlı cevaplar, yaratıcı fikirler, beyin fırtınası için birebir. Diğeri ise düşünme modu. Bu da karmaşık bir problemi çözmeniz, bir plan yapmanız gerektiğinde devreye giriyor. Daha yavaş ama çok daha derinlemesine analiz yapıyor. Yani düşünsenize, elinizin altında hem hızlıca fikir alabileceğiniz bir partner hem de en karmaşık konularda size analiz sunan bir uzman var. İkisi tek bir araçta.
GPT 5.1 ile gelen bir diğer bomba yenilik ise kişiselleştirme. Artık yapay zekanın sizinle nasıl konuşacağını siz belirliyorsunuz. İster resmi bir iş e-postası yazsın, ister esprili bir metin hazırlasın. Yeni ton ayarlarıyla yapay zeka tam anlamıyla sizin iletişim ortağınız haline geliyor. İşte bu, yapay zeka deneyimini artık tamamen size özel hale getiren gerçekten devrim niteliğinde bir adım.
Ama durun, dahası var. Yenilikler sadece gördüklerimizle sınırlı değil. Sızdırılan bazı bilgiler ve güvenlik raporları OpenAI'nın çok daha büyük bir planı olduğunu ortaya koyuyor. Şirketin özellikle kurumsal dünyayı hedefleyen Reasoning ve yüksek kapasiteli Pro gibi özel modellerden oluşan bir ürün ailesi üzerinde çalıştığı konuşuluyor. Bu da bize şunu gösteriyor. OpenAI sadece bireysel kullanıcıları değil, kurumsal pazarı da domine etmeyi hedefliyor.
Tüm bu yenilikler kağıt üzerinde harika görünüyor, değil mi? Ama asıl soru şu, rekabete karşı durumu ne? GPT 5.1, önceki modellere ve daha da önemlisi, piyasadaki diğer devlere kıyasla nasıl bir performans sergiliyor? Gelin rakamlara bakalım.
Performans testleri aradaki farkı net bir şekilde ortaya koyuyor. Bilimsel akıl yürütme, yazılım mühendisliği ve ileri düzey matematik gibi zorlu testlerde önceki modellere göre ezici bir üstünlük var. Özellikle şu GPT-5 Pro modelinin en zor matematik problemlerinde %100 başarıya ulaşması, bu inanılmaz bir şey. Yapay zekanın analitik kapasitesinde resmen yeni bir çağ açılıyor.
Ve bu grafik olayı çok daha net bir şekilde özetliyor. Profesyoneller için en kritik alanlardan biri olan kodlama yeteneğindeki bu devasa sıçrama, özellikle yazılım geliştiriciler için oyunun kurallarını yeniden yazıyor. Bu sadece teorik bir başarı değil, bu gerçek dünyadaki verimliliğe, yani doğrudan cebe yansıyacak bir gelişme. Tabii ki bu zamanlama kesinlikle bir tesadüf değil. OpenAI bu hamlesiyle en büyük rakibi Google'ın Gemini 3.0 Pro modelini çıkarmadan hemen önce pazarda bir adım öne geçmeyi hedefliyor. Tıpkı Comet API'nin analizinde söylediği gibi bu lansmanlar artık sadece bir teknoloji şovu değil, pazar payı kapma savaşında atılmış çok stratejik adımlar.
Gelelim en can alıcı noktaya. Bütün bu teknolojik silahlanma yarışının ekonomik boyutu ne? GPT 5.1 işletmeler ve profesyoneller için ne gibi maliyetler getiriyor, ne gibi fırsatlar sunuyor? Şimdi fiyatlandırmaya ve bu yatırımın bize geri dönüşüne odaklanalım.
OpenAI herkese uygun bir fiyatlandırma sunuyor. Ücretsiz sürüm temel bir başlangıç sağlıyor. Ayda 20 dolar olan Plus paketi ise Agent ve derin araştırma gibi çok daha güçlü özellikleri açıyor. Ama asıl oyunun değiştiği yer aylık 200 dolarlık Pro paketi.
Peki bu 200 dolarlık yatırım kendini ne kadar sürede geri ödüyor? Analizler şunu gösteriyor. Özellikle Pro paketini kullanan bir yazılım geliştirici, kodlama ve hata ayıklamada kazandığı zaman sayesinde bu yatırımını tam 10'a katlayabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. 10 katı bir verimlilik artışından bahsediyoruz. Bu şirketler için doğrudan kâra dönüşen somut bir değer demek. Ama sanmayın ki bu verimlilik artışı sadece kod yazanlarla sınırlı. İşletmeler için 4 ana alanda somut kazançlar var. Birincisi otomasyon. Karmaşık işleri artık ChatGPT Agent'a devredebilirsiniz. İkincisi veri analizi. Pazar araştırmalarını saniyeler içinde yapabilirsiniz. Üçüncüsü içerik üretimi. Markanızın kimliğine uygun metinleri kolayca oluşturabilirsiniz. Ve son olarak geliştirme, ürünlerinizi çok daha hızlı bir şekilde piyasaya sürebilirsiniz.
Peki, tüm bu teknolojik ve ekonomik verileri masaya yatırdığımızda karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? GPT 5.1 güncellemesinden almamız gereken temel dersler neler?
Yani özetlemek gerekirse bu güncellemenin dört temel anlamı var. Birincisi bu OpenAI'nin pazar liderliği için attığı stratejik bir adım. İkincisi, profesyoneller için ölçülebilir bir verimlilik artışı sağlıyor. Üçüncüsü, yapay zeka artık giderek daha kişisel hale geliyor. Ve dördüncüsü, daha az kaynakla daha çok iş yapmamızı sağlayan müthiş bir verimlilik sıçraması sunuyor.
Ve şimdi final sorusu. Asıl milyon dolarlık soruya geliyoruz. GPT 5.1, OpenAI'ın pazardaki liderliğini perçinleyen bir zafer mi olacak, yoksa bu hamle rakiplerin çok daha güçlü karşı hamlelerini tetikleyecek ve yarışı daha da mı kızıştıracak? Yapay zeka endüstrisinde bir sonraki perde açılıyor. Siz ne dersiniz? Bu yarışın galibi kim olur? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.